Evet sevgili izleyicilerimiz, yine Digital Mobile'deyiz. onuncu Viyana Gudrunstraße yüz altmış dokuz numarada bu defa Ramazan Bey var yanımızda. Çekilişimizle birlikte Ramazan Bey, geçtiğimiz hafta televizyonumuzu verdik, altınlarımızı verdik. Bu hafta yine altın çekeceğiz.
Evet Ahmet Bey, televizyonumuzu geçen hafta verdik biliyorsunuz. Önümüzdeki hafta itibaren inşallah yeni, tekrar yeni bir televizyon çekilişi daha olacak. Bu hafta da üç altın çekilişimizi ve üç talihlimizi sizle beraber inşallah belirleyeceğiz. Buyurun, önce siz bak.
Hemen ben birinciyi çekeyim. Şerife Gazi on beşinci Viyana'dan birinci altın talihlimiz Şerife Gazi, hayırlı uğurlu olsun.
So, Lefige Avcı, e, hangi bezirkte olduğu çıkmamış. Lefige Avcı hayırlı olsun.
on ikinci Viyana'dan Hamit Berberoğlu da üçüncü altın talihlimiz, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Altınlarımızı onuncu Viyana'dan Digital Mobile'den Gudrunstraße yüz altmış dokuz numaradan alabilirsiniz. Ramazan Bey, iki bin on üç yılının ilk haftasındayız. Kampanyalarımız devam ediyor. Şu anda vatandaşlarımıza tavsiye edebileceğimiz neler var?
So, Ahmet Bey, öncelikle on ikinci aydaki kampanyalarımız aynen birinci ayın sonuna kadar uzatıldı. Onun e, müjdesini vereyim öncelikle. Büyük bir ihtimalle birinci ayın otuz birine kadar bütün kampanyalarımız aynı şekilde aynı fiyat, fiyatlandırma ve tarifelerle devam edecek. Bu arada tabii iPhone'larımız falan büyük bir ihtimalle önümüzdeki hafta itibaren yeterince lagamızda olacak. Çünkü yılbaşından önceki bayağı yoğun bir satış vardı ve privat geretlerimizde, açık geretlerimizde ve kayıtlı geretlerimizde. Onun bayağı bir sıkıntısını çektik, bayağı bir yoğunluk olunca. İnşallah bu haftadan itibaren tekrar her şey yer, yerine oturacak ve yeterince telefonumuz elimizde mevcut olacak inşallah. yirminci Viyana'daki kampanyamız da aynı şekilde devam ediyor. Hediye çekişlerimiz devam ediyor. Kayıtlarımız aynen devam ediyor. Buraya uğrayamayan, gelemeyen vatandaşlarımız, Taliye Straße'de olsun, yirminci Viyana'da olsun, Gänserndorf'ta olsun, bütün shoplarımızda aynı kampanyalarımız devam ediyor. Eş, hiçbir değişiklik yok. Bizim ayrıcalığımız, bizim farklılığımız belli. Bunu vatandaşımız da biliyor, insanlarımız da biliyor. Bize gelen müşteriler bizim yaptığımız servis ve onlara verdiğimiz hizmetin karşılığını inşallah biz onlardan kat kat alıyoruz. Onlar da bizden daha fazlasıyla alıyordur inşallah. Memnunlardır diyor inşallah diyorum ben.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz sevgili izleyicilerimiz Ramazan Bey'e, Adnan Bey'e, tüm çalışanlarına tekrar tekrar tüm Digital Mobile bünyesinde çalışan bütün arkadaşlarımızın yeni yılını kutluyoruz. Yine birlikteliğimiz ile devam ediyor.